Evet, ilk soruya bir bakalım. Birinci soruda diyoruz ki enflasyon muhasebesi uygulanmasının güncellenmesi nedeniyle Gelir İdaresi Başkanlığı tüm muhasebecileri bilgilendirmek zorundadır. Bu durumda 213 sayılı Vergi Usulü Kanunu'na göre Gelir İdaresi Başkanlığı söz konusu bilgilendirmeyi aşağıdakilerden hangisiyle yapmalıdır diye söylemiş. Şimdi burada ortaya çıkan şey şu, bir bilgilendirmeden bahsediyoruz aslına bakarsan. Peki bu bilgilendirme işlemini yaparken diyor ki tüm muhasebecileri bilgilendireceğiz. Yani bütün meslek gruplarına bir bilgilendirmesi söz konusu. Meslekte olan herkesin bilgilendirmesi söz konusu. Peki bunu neyle yapacak Gelir İdaresi Başkanlığı diye söylüyor. Arkadaşlar burada kullanacağı yönteme baktığınızda sirkülerle bu işi gerçekleştirecek. Şimdi burada şöyle bir şey var. Özelge ve mukteza dediğiniz unsurlar zaten aynı şeyler. Özelge ve mukteza aynı kavramlar. Nedir diye sorduğunda burası şahsa ait bilgilendirme olarak söylediğimiz yerdir. Ve mantığımız da şöyle işler şahsa ait bilgilendirmede. Diyelim ki biz bir inşaat sektöründe çalışıyoruz ama bu sektörden kazandığımız parayla bir okul açmaya karar verdik. Ancak açtığımız okuldaki vergisel düzenlemeler inşaat sektöründen daha farklı sonuçta. Ve muhasebecimiz bu anlamda dedi ki işte defterdarlıktan bu konuda bilgi isteyelim diye söyledi. Dedi işte biz de yeni okula başlayacağız, bunun için vergisel durumlar nasıldır diye bir bilgi talebinde bulunduk. Şahsen bize yapılmış olan bu bilgi talebi olarak söylemiş olduğumuz kısım özelge olarak ifade edilir, mukteza olarak söylenir. Ama bunu bütün özel okullar için eğer yapıyorsanız o zaman karşınıza çıkan unsur sirküler olarak ifade edilir. Sonra bunun dışında şöyle bir şey vardır, hemen onları da söyleyelim. Özelge ya da mukteza dediğimiz unsur yürütmeden doğan kaynaklardan yer alır arkadaşlar ve tali kaynaklar kapsamında karşımıza çıkar. Sonra genelge dediğimiz unsur genel yazılar değil, genel tebliğ pardon, genel tebliğ olarak söylediğimiz unsur yine yürütmeden doğan kaynaklar içerisinde karşımıza çıkar, tali kaynaktır. Sirküler aynı şekilde yürütmeden doğan kaynaklar kapsamındadır, tali kaynak olarak nitelendirilir. Yönetmelik dediğiniz unsur yürütmeden doğan kaynaktır ama asli kaynaktır arkadaşlar. Yürütmeden doğan asli kaynaklarda sadece yönetmelik yoktur. Cumhurbaşkanlığı kararları, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri olarak söylediğiniz unsurlarda yürütmeden doğan kaynakları karşımıza çıkar, asli nitelikte olan. Diğer taraftan genel tebliğ olarak söylemiş olduğunuz kısımda biz burada iki tane tebliğ uygulamasından bahsederiz. Bir tanesinde deriz ki uygulama tebliğleri vardır genel tebliğin içerisinde ve biz uygulama tebliğlerini asli kaynak olarak kabul ederiz. Ama diğer taraftan bir de yorum tebliğleri dediğimiz yer vardır. Yorum tebliğleri olarak söylemiş olduğumuz kısmı da tali kaynak niteliğinde ifade ederiz aslında. Bunun dışında Yönetmelik kendi iç mevzuatları ile ilgili bakanlıkların ya da kamu idarelerinin kendi iç mevzuatları ile ilgili kanunların nasıl uygulanacağına ilişkin yapılmış olan açıklamaları karşımıza çıkarıyor aslına bakarsam. Yani burası kanunların belki de yorumlanması dediğimiz yer ama idareler açısından değerlendiriyoruz. Sonra yasamadan doğan kaynaklarımız var arkadaşlar. Yasamadan doğan kaynaklar diye söylediğinizde 3 tane kaynaktan bahsediyoruz ki bunlar anayasa olarak söylediğimiz temel kaynağımız, sonra kanun olarak söylediğimiz bir başka kaynağımız var, bir de uluslararası anlaşmalar olarak söylediğimiz yerlerimiz var. Bunların hepsi zaten asli kaynak niteliğinde karşımıza çıkar yasamadan doğan bu kaynaklarda. Bir de yargıdan doğan kaynaklarımız söz konusu. Yargıdan doğan kaynaklarda bir Anayasa Mahkemesi iptal kararları olarak söylediğimiz kararlarımız vardır, kaynaklarımız. Sonra ikincisi içtihatı birleştirme kararları şeklinde ifade edilen kararlar söz konusudur. Bir de diğer yargı kararları olarak söylediğimiz açıklamalarımız vardır. Ki bu diğer yargı kararlarında vergi mahkemesi kararı, bölge idare mahkemesinin kararları ya da işte Danıştay dairelerinin kararları olarak söylediğimiz yerdir. Burada Anayasa Mahkemesi kararlarıyla içtihatı birleştirme kararları dediğinizde asli kaynak olarak nitelendirilir. Ama diğer yargı kararları şeklinde ifade ettiğiniz kararlara baktığınızda tali kaynak olarak karşımıza çıkar. Evet, ufak bir tekrar gibi oldu arkadaşlar, size aslında böyle küçücük bir nüans tekrar yaptık. Ama soruda gelen kısım tüm muhasebecileri bilgilendirmek kısmı. Bütün muhasebecileri bilgilendiriyorsa Gelir İdaresi Başkanlığı sirkülerle bu işi yapıyor demektir.